Evvela selam, sonra kelam. Sizlere, Karadenizli kardeşlerime, Akdeniz'den, Barbaros'un denizinden, Toroslardan selam ve sevgiler getirdim. Kardeşlerim, bir peygamber sözüdür. Ey insan, nerede bir kötülük görürsen onu elinle, elinle önleyemezsen dilinle önleyeceksin. Dilinle de önleyemezsen kalbinle takbih edeceksin. Bu peygamber sözü benim bütün hayatıma hakim oldu. Bana rehber oldu, bana ışık tuttu. Daha mektep sıralarındayken ben bir imanın, bir fikrin adamıydım. Deli denizler gibi köpüren genç ruhlarımızda Allah sevgisinden, millet sevgisinden başka bir şey yoktu. Tepeden inme, dışarıdan gelme yapılan birçok inkılaplar milleti allak bullak etmişti. Paris sokaklarında yetişenler, hukuku beşer beyannamesini ezbere bilenler, laiklik ve inkılapçılık perdesi altında yoksul Anadolu halkının imanını, vicdanını, hak ve hukukunu pervasızca çiğnediler. Kıtalara hükmeden, üç kıtada asırlarca dimdik duran ecdadımızı şurada, burada halk evlerinde türlü kılıklara sokarak tahkir ve tezhir ettiler. Bizi mazimizden, bizi kökümüzden, bizi bizden ayırdılar. Onlar kendilerini yarı ilah sanıyorlardı. Yapanlar onlardı, yaratanlar onlardı. Partilerinden bahsederken şerefli partimiz diyorlardı. on yılda on beş milyon genç yaratmışlardı. O kadar ileri fikirli, o kadar ileri gidiyorlardı ki dört yüz yıllık mesafeyi yirmi yıla sığdırmışlardı. Her şey onlarla başlıyordu. Şanlarla, şereflerle dolu koskoca Türk tarihi onlarca devri istibdat, kapkara orta çağdı. Tam yirmi yedi yıl tanrılar gibi konuştular, firavunlar gibi saltanat sürdüler, yediler, içtiler, kustular, bol harcırahlar, hususi vagonlar, yatlar, sürgün ettikleri padişahların saraylarında şahane hayatlar, zevk, eğlence alemleri, vur patlasın, çal oynasın, her gün bayram, her gün seyran, altta kalanın canı çıksın. Altta kalan milletti, halktı, köylüydü. Ama nutuklarda, ama afişlerde köylü milletin efendisidir diye yazılıydı. Halkı ve köylü efendimiz sensin, efendimiz sensin diye diye soydular. Ne utandılar, ne utandılar, ne doydular.